Hadi sen salata geç. Kime bakmıştınız? Bakar mısınız? Kime bakmıştınız?
Harun'a.
Harun Bey yok. Ben yardımcı olabilir miyim?
Olamaz.
Burası özel bir merkez. Sizi dışarı alabilir miyim? Lütfen. İsminizi söylerseniz Harun Bey'e iletebilirim. Bulut biri geldi ya.
Kimmiş?
Yok, kapalı hala.
Polisi mi arasak?
Çocuklar tedirgin olabilir. Neme lazım, sonra olay falan çıkar. Harun Bey'i tanıyor hem belli. Ona sormadan da ne bileyim.
Nasıl bir tip bu ya?
Kaçtır arıyoruz, telefonları açmıyorsun. Hayırdır?
Paranı aldın ya Allah'ın belası, daha ne istiyorsun?
Daha fazlasını.
Allah'ın verdiği canı ondan başka kimse alamaz. Kitapta bile yeri var. Ama biz ne yaptık? Aldık.
Bana bak, sesini alçalt. Sesini alçalt. Yapmak istemediğim şeylere beni zorlama. Yoksa pişman olursun.
Asıl sen pişman olursun. Hangimizin kaybedecekleri daha fazla bir ona bakmak lazım. Misal, ben tek tabanca takılan adamın tekiyim. E senden aldıklarım da çatır çatır bir güzel yedim. Yani benim bir sıkıntım yok. Ama senin için öyle değil. Servetin var. İtibarın var Harun Bey. Oğlun Ata var.
Bana bak. Bana bak. Oğlumun adını bir daha ağzına alma. Seni buraya gömerim. Ne istiyorsan, ne kadar istiyorsan söyle. Sonra da fırçadan. Bir daha da gözüme görünme.
<laughs> Allah Allah. Biz de sana bayılmıyoruz Harun Bey. Ama önce bir fiyat güncellemesi yapmak gerekiyor. Şöyle enine, boyuna bir fiyatı hesaplayayım. Sana bildiririm. Haydi Allah'a emanet. Ha, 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 ha. Ki ödeyebilirsin.